Selamünaleyküm, buradan Bülent Nuri Çavuşoğlu ve Şeniz Doğan Başkanım. Bak dedem buraları yapacağım diye uğraşıyor. Buraya güzel bir mescit, mescit istiyoruz. Buranın kapanmasını istiyoruz. Böyle abdest alınacak, namaz kılınacak. Buraya gelip dua edilecek bir yer istiyoruz başkanım. Hacı Eyüplü'nün kurucusu. Eyüplü'nün evliyası. Şimdi dedem bunu daha iyi tanıyor. Dedem, dedem bize şimdi Hacı Eyüplü'nün e, evliyasının kim olduğunu anlatacak.
Denizli evliyaların tümünü yapan, bakan adam e, Hacı Eyüplü evliyası, Denizli'nin gavuru Denizli'ye sokmayanlardan, mübareklerden birisi. Bir de Tosunlar'da var kardeşi bunun, üç tane. E, Tosunlar'daki de bunun kardeşi, Hacı Eyüplü dedenin kardeşi. E, bunlar beş altı kişi, bir de sahabe var. Türkiye'de olmayan bir sahabe Denizli'de var. Hacı Eyüplü mezarlığında yatmakta olan e, türbesi yok. Efendime söyleyeyim, doğru dürüst bir tuvaleti, gelen ziyaretçilere e, mescidi yok. Bakan yok, çeken yok.
Dingo'nun ağrı gibi değil mi dede? Ben buraya yaptıracağım inşallah. Bülent Nuri Çavuşoğlu ve Şeniz Doğan Başkanımızın sayesinde burası olacak ve bunun peşinde olacağız inşallah dedem. Sen, sana söz.
Başkanım beni tanıştıracak mı?
Tanıştırırız, tanıştırırız. İnşallah Allah'ın izniyle yapacağız.